Gönüllü almıyorsun.
Bak, burada gördüğünüz gibi hayatta kalan bütün arkadaşlarımız, yani Türkiye'nin her yerinden geldiler. Biz burada ellinci yılımızı kutluyoruz. Bu elli yıl bir Türk sinemasında çok büyük bir olay. Dünya literatürüne girmiş olan Hababam sınıfının hayatta kalan elli yedi kişiden sonra yaklaşık on yedi kişisiyle biz bir daha bir sonraki asırı görür müyüz, göremez miyiz bilmiyorum ama göremeyiz herhalde. Şu anda sekizinci nesil bu filmi seyrettiğine göre herhalde on ikinci nesili görürüz. Bu bizim için çok büyük bir onur, çok büyük bir gurur meselesi. Aa, şimdi Fenerbahçe deyince bütün sular akar. Hayatımda iki olay var. Biri Hababam, birisi Fenerbahçe. Hatta şöyle yapalım mı? Bakın hazırlıklı gelmişiz. Şöyle Fenerbahçe'yi yapalım, açalım. Fenerbahçe şampiyon olsun olmasın, dünyanın en büyük kulüplerinden biridir. Onun için yaşa Fenerbahçe, Hababam güm güm güm. Fenerbahçe demek Hababam demek, Hababam demek Fenerbahçe demek. Açsınlar kapıyı, Veysel Efendi Hababam'ı Fenerbahçe maçına yolluyor.
Galatasaray olabilir diyorum. Çünkü Fenerbahçe, ben Fenerbahçeliyim. Sınıf da Fenerbahçeli olduğu gibi. Yani o zaman film icabı. Hepsi normal. Türk takımı, hepsi bizim takımlarımız. Fenerbahçe'nin şampiyon olması için Galatasaray'ı kendi sahasında yenmesi lazımdı.
Evet, evet doğru söylüyor Ahmet Bey. Ee, biz de aslında koyu Fenerliyiz Hababam olarak ama hatta stada da çaldık, statta da e, kutladık.
Başkasından ümit beklemek bize yakışmaz.
Ama görüntüye göre Galatasaray alacak gibi gözüküyor. En iyi oynayan işte bence kazansın, birinci olsun.
Bir zamanlar biliyorsunuz bir Mahmut Hoca'dan çekiyorduk, bir Trabzon'dan. E, bu sene yani son yıllarda Trabzon'da o kadar bizi çektirmiyor.
Galatasaray çekti.
Hayırlısı olsun, Galatasaray çektiriyor.
Bir kez daha söylüyoruz. Biz Hababam Sınıfı filmlerinin oyuncusu olarak ellinci yılımızı kutluyoruz. Biz çok mutluyuz, biz çok onurluyuz, biz çok gururluyuz. Bütün kardeşlerimizin ruhuna, hepsinin mekanı.